Vallahi sancılar zordu biraz ama doğum, doğumdan sonra çekeceğiz. Bebeği görünce. Biri bir 530 gram, diğeri de bir 300 gram galiba. Bir 300. Bir 350. Bir 350. Ee, kucağıma alabilir mi? Yok daha alamadım. Dolma yaptı herhalde anlarsa. Fotoğrafı çekip annesine yolladı. Gömleğimi açın, bebek kucağıma alın, hemşirelere örnek verdi. İlk de böyle dedi. Böyle. Bebeği sıcak tuttu buraya gelene kadar kucağında. evet. Yere oturdu, sırtına, hemşeğin ayaklarına dayadı. Buraya kadar. Burada da hemen e, ya yaklaşınca ayağa kalktı. Hemşire dedi, hemen koşup biz kata çıkıyoruz. Hı hı. Hı hı. Evet, yerleri nereye dedi, ya, nereye ilgileniyorsunuz? Hani hastanede doğum olduğunu bilmiyorduk. Önden ambulans geldi, doğum falan dediler. Tam Erzurum sınırına bir girdik, birinci doğum oldu, ambulans durdu. Ondan sonra hastaneye geldik, böyle yaptık.